Türkiye'nin en çok takım çalıştıran, dolayısıyla en çok ev değiştiren teknik direktörü Yılmaz Hoca.
Alo. Nasıl yani? Ne diyorsun? Hanım! Teklif var. Aç sahibinleri.
Sahibindenin sahibi sensin.
Tempo, tempo.
Tam aradığı arabayı bulup alan ama araba bakmayı hiç bırakmayan Mehmet. Sen de sahibindenin sahibisin. Ters ambalajlanmış bisküvi ilanı veren gençler. Motosiklet bakmaya girip yavru köpek sahiplenen Arkın. Sizsiniz sahibindenin sahibi. Kafayı ikinci el gözlüğe takanlar, ilan verdiği arabasına şiir yazanlar, kardan araba ilanı koyanlar, fiyat soncular, pazarlık paycılar. Evini büyütmeyi planlayanlar, sahibindenin sahibi sizsiniz. yirmi iki yıldır hayallerinizi sahibinden de paylaştınız. Bir Türk sitesini ilancılık kategorisinde dünyanın ilk beş sitesinden biri yaptınız. Teşekkürler Türkiye. Bu büyük gururun sahibi sizsiniz.
Aç sahibinleri.